Good, good, good morning, sun.
Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Ee, biliyorsunuz ki bir önceki videoda kayak merkezi, arkamızda bulunan kayak yerine, kayak merkezine geldik ama boştu. Bugün de boş, sıkıntı yok. Ama biz tabii bugün oraya gelmedik. Ee, bir göl var. Hatırlarsanız ki işte bir önceki videoda bir e, küçük bir yapay göletimizin e, dondu mu veya kurudu mu diye bakmaya gitmiştik. Donmuştu. Şimdi bayağı büyük bir göle gidiyoruz. Acaba bakalım orası nasıl? Ee, büyük ihtimalle donmamıştır ama güzel bir görüntü e, var diye tahmin ediyorum. Şu an oraya gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim.
Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama gerçekten donmuş. Aşırı bir <laughs> donma var ve gölün büyüklüğüne inanamazsınız. Şurada bir mekanizma var. Sesini duyuyorum. Çalışıyor. Ee, büyük ihtimalle e, suyun üst tabakası sadece dondu. Alt tabakası hala e, akıyor. Bir yerlere akıyor. Ve donmuş. Şimdi göl, gölün öbür tarafına, yani bu tarafa doğru gideceğiz. Bakalım orası ne durumda? Bu. Haha, inanmayacaksınız ama gerçekten donmuş. Yok böyle bir şey. Burada da ses geliyor. Büyük ihtimalle e, buranın da alt tarafı e, da bir akı, akım, akıcılık var. Bakayım. Evet, burada şurası şey. Ya girmişler bakın e, şeye. Kazımışlar herhalde. Kayak tarzı bir şey yapmışlar. Oyun oynamışlar. Oo. Bu göl daha demin gördüğümüz tarafın diğer tarafı. Normalde buradan e, içeri girebiliyorsunuz. Orada yüzme yerleri, yani yüzebiliyorsunuz. Daha önceden girmiştim ama kapalı nedense bilmiyorum. Burası da bu şekilde.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Ben merak ettim. Acaba kapı, kapı, ee, konuşamadım. Acaba kapı gerçekten kapalı mı? Bakalım. Aa, zincirli. Evet, kapalı. Zincir var. Kilitlemişler. Evet. Zincirli. Demek ki kimse girmesin diye. Ama buradan mesela yürüyerek girenler olmuş. Ee, o ortaya da şey yapmışlar herhalde. Kız, e, nedir o paten tarzı kayaklarla kaysınlar diye yapılmış. Güzel bir görüntü aslında ama ben bu göllerin mesela böyle e, donacağını açıkçası tahmin etmiyordum. Demek ki donabiliyormuş. Ya küçük bir göl evet eksi, eksi on beş, eksi on altı derecelerde donabilir ama bu kadar büyük bir gölün e, donabileceği aklıma gelmemişti. Açıkçası, açıkçası şaşırdım. Şaşırdım, konuşamıyorum da. Evet, güzelmiş. O zaman biz buraları biraz daha gezelim. Madem ki göllerin e, donduğunu gördük. Hadi gezelim. Arkadaşlar hani size daha demin e, şurada bir mekanizma çalışıyor sesi geliyor demiştim ya. Aynı yer, e, aynı şey bu taraftaki göl için de geçerliydi. E, orada mekanizma çalışıyor. E, bakın buradan, yani buradan e, şu şekilde şöyle alttan buradan e, su akıntısı gidiyor. Demek ki onun için e, çalışıyor. Büyük ihtimalle su şu an bayağı soğuktur. Aslında aşağı doğru da inebiliriz. Bu tarafta da var. Demek ki oradaki de orası için geliyor. O zaman e, şurada inme yeri var. Gelin bir aşağı doğru bir inelim. Bakalım su ne kadar soğuk. Aşırı soğuk mu değil mi? Hadi hep beraber bakalım. Evet, geldik. Oo, burada taşlar da var. Böyle karşıya geçebiliyoruz. Geçelim. Hadi geçelim. Düşmeyiz inşallah. Düşmem herhalde ya. Aa, evet. Bakın buradan e, su geliyor, akıyor böyle. Bu şekil istikamet bu taraf. E, bu tarafta da aynı şekilde var. Demek ki o makineler bunun içinmiş. E, burada e, su akıntısı nehir devam etsin diye o makina e, çalışıyormuş demek ki. Buradan bu şekilde geliyor. Bu arada suya bakacaktım ben. Su ne kadar soğuk? Aşırı bir soğuk mu? Soğuktur büyük ihtimalle de. Ama gene de bakalım. Oo. Buz gibi. İnanamayacaksınız ama gerçekten buz gibi.
Geldik bir videonun daha sonuna arkadaşlar. Bu videomuz böyle biraz kısa oldu ama olsun. Ee, göllerimiz gördüğünüz üzere donmuş vaziyette. Ee, ama altta mekanizmalar e, çalışıyor. Tabii ne mekanizması olduğunu bilmiyorum. Motorlu bir şey çalışıyordu. Demek ki e, bu sistem için e, yani su akışı devam etsin diye çalışıyormuş. Ama üst kısım, üst tabakası donmuş durumda. Valla ben burada oturdum. Şöyle bakın göstereyim, suyun karşısında oturdum. Ee, yoruldum da. Ee, evet, geldik bir videonun daha sonuna. Ee, herkes dediğim gibi herkes önce Allah'a sonra sevdiklerinize emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenirseniz beğen tuşunu, ardından abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de zillerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Ee, herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.